Söyle. Arkadaş.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. A101'e geldik.
Biz A101'e geldik.
Bakalım ne alacağız.
Ne alacağız?
Böyle yap, böyle yap şimdi. Hadi gel de böyle. Böyle yap.
Gel.
Hadi yürü. Hadi bakalım ne varmış A101'de. Maskemizi taktık. Bunlar ne? Ervanur. Efranur. Gel bir gel.
Hayır.
Bunlar neydi?
Bu.
Bu.
Armut.
Bu.
Elma.
Ayba. Biraz biraz sesli konuş.
Ayva.
Gel. Hadi gel bakalım.
Sen bana şey almayacaksın. Ay öyle.
Efra bana doğru baksana. O ne? Dur dur. Gözün gelir. Yavaş dur. Önce elimizi dezenfektan yapalım.
Oo, A101 kapanıyor.
Eyvah kapanıyor.
Hadi yürü bakalım.
Eskiden biz bundan alırdık.
Evet, ondan alıyorduk değil mi?
Gel anne.
Evet.
Oo.
Bak bu abisi Efranur ne diyor? Benim küçük eleman diyor. Her zaman geldiği için.
Aynen. Benim küçük eleman burada yine.
Gel bu tarafa gel. Bu yana gidelim gel. Ne alacaktınız gel.
Ben yumuşatıcıyla şey alacağım. Çıkışta.
Yavaş gel dur Efra yavaş gel. Yavaş şuralara takılmadan gel.
Eşyalar doldu.
Burada T varmış. Bakım varmış.
Kapatıyorlar mı buraları? Kapatmıyorlar.
Hayır burada şey varmış. Raf değişikliği varmış. Düşmeden gelin hadi bu tarafa. Gel bu tarafa.
Ne?
Ha bak burada neler varmış.
Eşyaların yerlerini mi değiştirecekler?
Bak burada neler varmış. Boyama kitabı varmış. Efranur.
Ama bir de bardağı alacağız.
Tamam burada Barbie evi yok.
Şimdi değil hep
Burada ne varmış? Boyama kitabı var.
Ama mutfak oyuncağı var.
Ha, şu kitaplardan çok seviyorum.
Hani?
Bak o da.
Bu matematik mi?
Mutfak oyuncağım var. Kaç paraymış bu?
Evet.
Matematik bu ama çarpmayı.
Kaç paraymış bu?
Bu.
Mutfak oyuncağı. Ha, makine var değil mi?
Evet.
Kaç paraymış bu?
Anneciğim Doğan'a verme de teyzem de Doğan'a.
Başka ne varmış? Burada bak burada arabalar var. Bu ne?
O Eymen için.
Otobüs. Eymen için. Senin için hangisi? Senin için bu mu? Senin için dur. Bu neymiş?
Bebek.
Bebek.
Bebekler için o. Hamur oyunu.
Bu ne hamur oyunu? Bu elektrikli süpürge gelmiş.
Elektrikli süpürge.
Senin için ambulans.
Aa bir de sepet vermiş.
Evet, o çanta.
Çanta.
Bak
Sen geçsene bu yanına. Bunu mu alacaksın?
İçinde bir şeyler var.
Doğanız için de bebek arabası var orada.
Nerede?
Bu.
Bak içinde bir şey.
Bak Efra
Sonra içinde bebek arabası var.
İçinde ne varmış?
Saç. Neydi? Parfüm bir şeyler var. Saç taraklar var.
Kuaför seti.
Hı hı.
Tamam. Başka ne varmış?
Diyecektim. Dur ben.
Bak Doğanız için bebek arabası Efra Hanım.
Yavaş. Yavaş kızım. Yavaş yavaş. Tamam tamam, yok bir şey. Tamam ağlama. Bu araba senin mi?
Evet.
Balıklar.
Evet, balıklar. Olta. Bundan almıştık değil mi biz? Daha önce almıştık bundan. Geçsene sen bu yanına.
Bizim var bundan.
Evet, balıklardan var değil mi? Almıştık biz önce.
İskender'den var ya onlardan.
Bu neydi?
Balık.
Olta. Olta, bunlar balıklar.
Burada.
Burası da deniz değil mi?
Bu da çarpma işlemi.
Bu da Efranur'un abası değil mi?
Çarpmayı ben bilmiyorum.
Efranur desen desene.
Çarpma işlemi. Bak.
Değil mi? Bak bir.
Bak çarpma işlemi.
Efra Hanım bak Doğanız'a göre bebek arabası.
Bu bak buna bak baba. Çok güzel.
Bana bak bir.
Kopyası var. Cevaplar.
Bir kanalıma hoş geldiniz abi.
Kanalıma hoş geldiniz. Daha demedik.
Demedik. Beğenip.
Dedik ya. Bak.
O neymiş? Kalem.
Tüylü kalem. Silgi. Bir tane de kalem tıraş.
O ne Efranur?
Ben
Elektrikli süpürge.
oyuncak.
Efra Hanım bak burada sana göre şey var.
Tamam, para kazanınca onu alacağız.
Anne bir de elektrikli süpürge dermiş.
Evet bak Elsa'lı kutu var.
Bu ne şey mi? Lazımlık mı?
Evet arabamı lazım. Ya hadi kolum ağrıyor.
Haydi gidiyoruz, gel. Hadi gel. Efranur tamam, bu kadarlık yeter bu kadar. A101'e bunlar gelmiş. Hadi gel. Hadi gidiyoruz, gel. Kasaya gidiyoruz. Hadi gel.
Çok gel.
Ne?
O flüt o,
Ben
Yapıştırıcı kalem.
flüt flüt.
Aa!
O kalemlik o. Hadi gel. Haydi gidiyoruz.
Bu tarafa bakalım.
babamınkinden değil.
Ne o?
Aldığımız sandalye.
Kaç varmış? 3000 lira. Hadi gel.
Kapat.
Gel.
Ben babamınkinden de büyük aldım.
Gel Efranur.
200 lira fazla vereceğim, bir yeni aldım.
Gel. Bana bak, bana bak, dur.
Evet.
Gel.
Selpak. Hala da videoyu kapatmadım. Ben de seviyorum.
Bak bunlar gelmiş.
Sen de içine gir.
90 tanesi 50 lira.
Ben böyle yapıyorum. Koşuyorum.
Tamam.
Ben biraz daha.
Dur.
Gündekinden daha ucuz.
Efra haydi kasaya.
Kapatsana.
Ne zaman satılacakmış onlar?
Ay.
Perşembe.
Of ya.
Haydi doğru kasaya.
Dur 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 dur. Efrat.
Düşersin öyle, düşersin.
İleri git, ileri ileri. Mor.
Efra bekle.
Sen nasıl?